İnsan tipleri bana usanç verdi artık. Hepimizde aynı zevksiz, tatsız arzular, hırslar. İncir çekirdeği doldurmayan fikirler, hisler. Güzellikteki bedbahtlık, zavallılık, çirkinliğin vahşeti. Temizlikteki, dürüstlükteki riya. Hepimiz en akıllımızdan en aptalımıza kadar, en güzelimizden en çirkinimize kadar her günkü yaptıklarımızı ekiyor, her günkü düşündüklerimizi biçiyoruz. Ayrı ayrı hepimizin yaptığı aynı şey. Dün bağlara giden yolda toza ve öğle sıcağına rağmen dolaşmaya çıktım. Ne çınarların dibinde oturan güzel kız, ne de cigaram, gazetem, kalemim bana bir ferahlık, bir teselli verebildi. Öyle müthiş bir sıcak vardı ki güneş bile bugün bana karşı eski güler yüzlü bir Anadolu çocuğu gibi güneşli ve kemikli olan çehresini değiştirmişti. Tıpkı cüce ve sevimsiz bir muharrir çehresi almış, bunaltıyordu. Tozlu yol uçuyordu. İşte bizim yollarımızın hususiyeti, uçuşması. Kuş gibi tuyyurdandır yollarımız. Yürüdüm, yoruldum, bir bağ kenarına çöktüm. İşte orada solugan beygirle ihtiyar ve kesik kulaklı av köpeği yan yana gölgeliğe serilmişlerdi. İkisi de dertli gözüküyordu. Ben mesut insan çehrelerinden hiç hoşlanmam. Fakat hayvanların mesut başlarını severim. O halde bu dertli ve zavallı bakışlı hayvanlardan hoşlanmamam icap ettiği halde gayri ihtiyari yanlarına sürüklendim. Onların içinden bana ulaşan bir telepati hadisesi idi herhalde. Şimdi üçümüz de zeytinlerin gölgesinde idik. Evvela av köpeği başladı. Geçen sene son ava çıktığı günü anlattı. Ne yorulmuşlar, ne yorulmuşlardı. Ama epeyce kuş vurmuşlardı, çanta dolmuştu. Hey gidi hey, onun bu öğle üzerleri boş durması mümkün mü idi? Hangi çalılığın altında keklik vardır, hangi fundalıkta tavşan? Hey gidi hey, solugan beygir hiçbir şey söylemiyor. Yalnız mütemadiyen hıçkırıyor, göğüs geçiriyor, derin derin nefes alıyordu. Bütün vücudunu sarsan bir soluma ile nihayet ağzını açtı, esnedi. Bana, sen ne arıyorsun buralarda, diyebildi. Düşündüm, sahi ne arıyordum buralarda? Bu öğle sıcağında, herkes uykuda iken, belediye intihabatında halk fırkası kazansın diye rey toplamaya çıkmış muhtemetler gibi. Sahi ne arıyordum buralarda? İhtiyar av köpeği koku almış gibi silkindi. Havayı uzun uzun kokladı, havladı, sonra kuyruğunu sallamaya başladı. Beygirin heyecanı ve helecanı büsbütün arttı. Ben de şaşırdım. İster istemez ben de onlara uydum. Kamçılı sahibim geliyormuş gibi korkak bir sadakatle ayağa kalktım. Kırmızı, cömert yüzlü bir adam çıka geldi. Hemen tanıdım. Bu kariyenin halk fırkası ocak mutemedi idi yahu. Köpek havladı. Beygir kişnedi. Ben selama durdum. Mutemet, ne yapıyorsunuz, dedi. Acaba nezaketen mi edatı cemi kullanıyordu, yoksa üçümüze birden mi hali hatır soruyordu? Ben köpeğe baktım. Köpek solugan beygire. Ne yapalım?